Musun?
Memnunum vallahi, 40 senede ancak bir göz gördüm. 40 senede.
40 senedir. Evet.
Bu evin nesi varsa çoğumuzun o kocamanından buradan çektik.
Evet.
İki kişi, iki kişi, kimse yok.
Hı. Evet.
O direkler doldu, ben çorba kazanından böyle omzumda verdim. Allah razı olsun.
Çorba kazanı.
Çorba kazanından teneke de yoktu teneke.
Evet. Evet.
Çorba kazanından verdim.
Evet.
Teneke neredeydi?
Şu an
Yani iki başkanın sayesinde yani bir köprüye kavuştuk. Başka bir şey yok yani.
öyle mi? Beğendin yani.
He.
İyi.
Allah razı olsun sizden yani.
Sağ ol, inşallah. Güle güle kullanın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eski köprü de orada duruyor.
He, eski köprü duruyor orada.
O biraz bel vermiş o biraz. Ha, şey olmuş.
Eski köprüden adam geçiyordu. Şimdiki köprüden de araba geçiyor. Allah başkanlarımdan razı olsun. Yaptılar işte bir köprü buraya. Rahat ediyor yani şimdiki.
Oradan biz ancak geçiyorduk. Allah'a şükür buradan araba eve iniyor.
Kabataş'a pancar çorbası yemek. Ulan pancar çorbasından başka bir şey bilmiyoruz. Yemediği şeyi bize yedirdi. Senin yanına alayım seni. Geç. Kendisi de ifade etti Şükrü Bey. Daha evvel bundan adam geçiyordu. Bundan araba geçiyor. Yani görüyorsunuz. Yani bundan adam geçerken bile tehlikeli. Yani bel vermiş hali bu. Tabii o zaman için belki ihtiyacı karşılıyordu ama şimdi böyle gayet güzel teknik bir köprü yaptık. Çağdaş şartlara uygun bir şekilde köprümüzü yaptık. Yolumuzu asfaltlıyoruz. Yani şimdi biz aynı zamanda büzle ilgili de box üretimine de başladık. Bazı suları dün Perşembe'de yaptığımız gibi boxlarla geçeceğiz. Bazen de bu tip köprüleri yapıyoruz. Bazı yerlerde ihtiyaca göre asma köprüye yönelik çalışmalarımız var. Çok güçlü bir teknik kadromuz var. Arkadaşlarımızla beraber kendi malzemelerimizle bunu hem daha ekonomik olarak oluşturuyoruz hem de bir istihdam yaratıyoruz.